Bundan sonra beraber çalışacaksak benim düşüncelerimi sorgulamayacaksın. Kendini bana bırakacaksın. Tamam şey yapmayalım, ne uzatmayalım bu mevzuyu. Daha fazla girmenin manası yok. Hadi. Al. Bu verdiğim adrese git. Bu, fotoğrafçıya mı gönderiyorsun ben Tülay? Bu kadar düştük mü biz ya? Sen şimdi bunları alıp tabii ne yapacaksın? Kast kataloğuna koyacaksın değil mi? Senin daha iyi bir fikrin var o zaman. Ha? Ben gideyim o zaman fotoğrafçıya ya. Şey daha fazla. Bazen baştan başlamak gerek Tülay. Git. Güdü'yü de yolla. Bekliyorum. Kim? Güdü. Anladım. Kütahyalı olan. Anladım. Kütahyalı Güdü. Kolay gelsin. Ee, varmış da benim Tülay Hanım. Murat Cemcir? Evet. Rüzgardan biraz hızlı, ışıktan biraz yavaş. Murat Cemcir. Çekil biraz. Ha? Fonu kapatıyorsun. Ee, pardon. Biraz daha. Bizim market kataloğu işi vardı da biraz sarktı. Biraz daha çekilir misin? Ne tür çekeceğiz, karar verdin mi sen? Vallahi işte gördüğün gibi, yakışıklı olsun. Dişlere göstermemize gerek yok. Eğer elzem bir şey illa göstereceksek kompozit dolgu yapalım. Totoş hop. E, Tülay Hanım köylü alalım demişti, bir iki tane de kamyoncu falan. Hem e, karakterli roller istiyor. Senin şiven değilmiş galiba. Allah sorun karakterse, bence vesikalık. yeterli. <laughs> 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 Katalog için yapabildiğin rolleri çekmemiz gerekiyor. Hem kataloğa bakan senin marifetlerini görecek. Vallahi Tülay öyle bir ayrıntı söylemedi ama illa kostüm giy diyorsan. E sen içeride bir iki tane kostüm dene istersen ben bir domates bir de salatalık çektim işim bitiyor. Şer o zaman ben şey yapıyorum geç. geç. Senin reklam dediğin şu dünyanın bu sahte değilmiş ya. Ben geçeyim hmm. içeri o zaman. O nasıl bir benlerini mi vereyim Evet Murat, harikasın. Bir erkekten de bunu ilk defa duyuyorum lan. Tarladan yeni gelmişsin gibi. Bir dakika, bir dakika. Çapa mı yapmışım, bala mı vurmuşum? Ona göre öyle geleceğim. Şimdi yorgunsun. Öyle vucuk dime bakma. En az iki defa da tarlaya sürerim. İsyankar ama tutkulu. <laughs> evet, muhteşem. Şimdi muhtarla görüşeceksin. Evin önüne ev yapmışlar, onu şikayet ediyorsun. Ya bir şey söyleme, anasını... Oğlum, anası. oğlum Akraba mı bu, bu kan bağı var mı ya ona göre söyleyeceğim. Evet şimdi e, düz kaşlarını iyice. Anlamadan bakıyorsun. Garipsin. Evet, köydeki herkes seni izliyor Murat. Bütün bakışlar senin üzerinde. Oluyor, iyi biliyorum. Acayip bir sünnet merasimim var. Anlatayım, Dinler misin? Şimdi e, bakma kameraya. Şimdi bak. Köye elektrik gelmiş gibi. İşte onu diyorum ben de. Acayip bir sünnet merasimim var. Köye elektrik geldi. Ee, evet, Ne kadar da bir o kadar